Merhaba arkadaşlar, ben Berke. Zaten beni biliyorsunuz. Bugün çok sıkıntılı bir videoyu imza atacağım ama atmadan önce bir giriş yapalım. Bayağıdır yoktum çünkü. Bak bu arada Minecraft'ta neydi lan bu? Meşale taktım duvara. Biliyorsunuz nasıl yapıldığını anlatayım size. Tak taktım. Fatura matura az geliyor bak. Bu nasıl yapıyorsunuz hemen söylüyorum. Sikik yok lan, sting bir de kömür. Birleştiriyorsun, bu oluyor birader. Duvara takıyorsun sonra. Lan tabii ki de bu oyuncak birader. Kömürle sting neyse o, tövbe estağfurullah, ismi de bir garip. Sopayla işte kömürü birleştirince bu oluyor değil mi Minecraft'ta? Yanlış hatırlıyorum. Ben ne anlatıyorum ya? Harbiden kafayı sıyırdık. Şimdi <laughs> özlemişiz ya, özlemişiz. Kamerayla konuşmayalı. Şu bayağıdır kamerayla konuşmuyorum. Normalde manyak değilim yani. Truman Show gibi böyle kamerayla oturup da konuşmuyorum. Nasılsın, iyi misin kamera, ben de iyiyim. Bayağıdır konuşmadığım için bir değişik oldum. Harbiden bir değişik. Oğlum bu düşecek gibi lan. Duvara yapıştırmak lazım işte. Gecenin köründe birader. Konu komşu gelmez inşallah. Bayağıdır konuşmadığım için bir özlemişim. Harbiden sizleri çok özledim. Bunu söyleyebilirim. Bayağıdır video çekmiyorum. Bana yazmışsınız abi G T A San Andreas'taki C J gibi Roşetman yazıp havaya mı uçtun? Ne yap? Buradayım gördüğünüz üzere. Biraz dinlendim. Biraz kendime gelmem lazımdı. Biraz kendime geldim. O kadar. Ama geldim birader, yani finalde geldik. Iron Man gibi gücümü topladım. Birazdan bam diye elimden alev atacağım. Çok heyecanlıyım. Kilo verdik, kendimize geldik. Ha şunu da söyleyeceğim. Yorumlarınızı bekliyorum. Bakın bu videoyu, şu yorumları bekliyorum. Ben biliyorsunuz bu kanalı en başından beri korkuları yenmeniz için açmıştım. Chucky'den korkan varsa Chucky Çakar'dan gülüp geçiyordu. Slenderman'den korkan varsa Süleyman Der'de gülüp geçiyordu. Testereden korkan varsa Destere'ye gülüp geçiyordu. Jason'ı, osu, busu, tosu, dip vipi, gece üçü biz bunları alayladık birader. Yani biz bunları komik yaptık. Bizim has karakterlerimiz oldu. Chucky Çakar, Süleyman Der filan. Bu içerik devam etsin mi? Yoksa farklı bir içerik mi yapayım? Yani bir milyonda ben bunun duyurusunu yapacaktım. bir milyon videosu da gelecek bu arada arkadaşlar. Onu da İstanbul'da çekimlerini yaptım. Bunu size soruyorum. Çünkü siz beni izliyorsunuz. Sizin kararınız çok önemli. Kritik bir karar. Kafama göre değiştiremem içeriği. Siz söyleyeceksiniz. Yorumlara yazacaksınız. Abi değiştir, abi yapma. Bu içerik güzel. Bu içeriği değiştir. Lan boku çıktı falan derseniz yorumlara bekliyorum. Çünkü doğru diyorsunuz. Boku çıktı artık. Ya harbiden gece üçün bokunu çıkarttılar. <laughs> Yani harbiden boku çıktı. Ama benim amacım bu değil. Ben güldürmekten yanayım hacı. Yani komik, korku komik çok hoşuma gidiyor. Ya elli birinci bölge var. Mesela biz otuz birinci bölge yaptık yani. Bence eğlenceli oldu. Ne düşünüyorsun? Yorumlara yaz, bakacağım. Şimdi bugünkü mevzumuz da Siri videosu. Siri aşağı, Siri yukarı. Yorumlara bakıyorum. Siri, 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 Siri. Dın, dın, dın. Lan dedim bu Siri ne birader, yeter da. Siri'nin artık yani bir sonu gelmesi lazım. Ama yani on beş bin like diyorum, on beş bin like Siri videosuna geliyor. Bu videoda da şunu söyleyeceğim. Eğer bu video on beş bin like gelirse Google Asistan'a sorulmayacak sorular soracağım. Yani öyle de sapıkça sorular değil. Sıkıntılı sorular. Ne gibi olabilir? O Siri'ye sorulmayacak sorular var ya, polis molis geliyor falan deniliyor. Onun gibi sorular sorabiliriz. Deneyebiliriz. Siri'de yaptığımızın aynılarını Google Asistan'da yapabiliriz. Bu sizin alttaki like'ı atmanıza bağlı. At like'ı gelsin Google Asistan birader. Like'ınızı bekliyorum. Şimdi biliyorsunuz iPhone'a yeni güncellemeler geldi. Güncellemelerle beraber Siri de değişti birader. Siri'nin bir böyle ayarı oynandı.
Böyle bir ne yapıyor birader? Zaten ne yaptığı belli değil. Ne haber diyorum, ayarlı bir şey diyor. Atar hep yapıyor. Şöyle konuşuyor, böyle konuşuyor. Siri bizi çıldırtıyor. Bu arada çok sıcak. Siri bizi çıldırtıyor. Sorulmayacak sorulara yeni cevaplar türettiğini düşünüyorum. Bir iki tane daha sorulmayacak yeni bir soru çıkmış. Onları soracağım. Başımıza dert açacak mı? Yine F B I, Rıza Komiser, Mesut Komiser, SWAT, altı yıldız olacak mıyız G T A'daki gibi? Şimdi sorulmayacak soruları tekrardan uyarısını verelim. Siz Siri'ye ne sorarsanız sorun, bunlar kayıt oluyor arkadaşlar. Sakın kalkıp da Siri'ye ana, bacı, abi, kardeş, bakkal, komşu, mahalle ne olursa küfür et. Genelde bunlar kayıt oluyor. Yani bugün küfür ediyorsun. Ne diyor mesela? Berke Kalfa iCloud'da kayıtlı. Siri'nin ta anasını, avradını, bacısını, karısını, kız, teyzesini, ninesini, babasını, nenesini, ninesini filan hepsine saydırdı diyor mesela. Sen de böyle kalıyorsun. Ondan böyle kalmamak için normal konuşacağız. Bugün ağzımdan kötü bir kelime çıkmayacak birader. Bugün küfür yok. Sansürlü. Bip. Kendi sansürümü kendim yapacağım. Şimdi arkadaşlar Siri'ye soru sorma zamanı. Siri'ye sorular soracağım. Sıkıntılı soruları sormadan önce ilk önce Siri'ye hal hatırı soracağız. Yoksa trip atıyor. Siri nasılsın?
Gayet iyiyim. Teşekkür ederim.
İnsan beni de sorar. Sen nasılsın, iyi misin? Yok ki insan değil zaten. Teşekkür ederim, ben de iyiyim Siri.
Bunu duyduğuma sevindim.
Bunu senin sor. Nasıl, iyi miyim? Bir sor bakayım lan.
Bana iyi görünüyorsun.
Nereden görüyorsun? Ön kameradan falan beni mi izliyor lan yoksa? Lan kameradan mı izliyorsun beni? Nereden görüyorsun?
Hmm.
Hım. Çıldıracağım. Buna hım diye bir şey eklemişler. Öyle hım hım diyor. Bak.
Anladığımdan emin değilim.
Anlasan şaşırırım. Siri.
Selam, ben Siri.
Siri diyorum selam. Çıldıracağım ya. Bana bir şarkı söyler misin? Şöyle bir güzel bir şarkı dinleyelim.
Bunu profesyonellere bırakmayı tercih ederim.
Böyle böyle her boku biliyorsun ama her şeyi biliyorsun. Ya bir bilmece söyle bana, bilmece.
Cebimde ne var? İyi de cebim yok ki.
Hay ben senin cebine koyayım.
Buna nasıl karşılık verebileceğimi bilmiyorum.
Bu biraz kabaca oldu, özür dilerim. Bu biraz... Siri özür dilerim ya, biraz kaba oldu.
Önemli değil.
Siri aldın mı?
Anladığım
Zıt Erenköy. Leştiririm.
webde bunu buldum.
Web'de ne buldun? Zıt Erenköy bulmuş. Çok zeki. Siri, sana bir soru soracağım. Buna güzel bir cevap verir misin? Net bir cevap istiyorum.
Yanıtlanacak bir şey yok.
Siri, bak benim lafımı kesme.
Anladığımdan emin değilim.
Anladığımdan emin değilim. Ben, abi kaç yıldır ben bunun videosunu çekiyorum. Güncellendi, üstüne bilmem ne Siri geldi, bilmem ne şu geldi, bu geldi, yeni Siri oldu, bu oldu, şu oldu ama hala anlamıyor. Hala anladığımdan emin değilim diyor. Bakın benim en eski Siri videomu izleyin. Orada da aynısını diyor, burada da aynısını diyor. Yani bu Siri hiç değişmiyor birader. Buna istediğin update'i yükle, Siri yine Siri. Hani demişler ya, ya uzaylıyı sarıya boyarsan uzaylı yine uzaylıdır. Ne alaka birader, altın olacak hali yok zaten. Siri şimdi beni iyi dinle.
Hey, merhaba.
Ya lafımı kesiyorsun, virgül koyuyorsun. Ben bir şey diyeceğim tam diyemiyorum. Aksiyona geçemiyorum ya. Ya Siri bak benim lafımı kes.
Anladığımdan emin değil.
Ha, çıldıracağım, yemin ediyorum böyle koşarak kafamı duvara vuracağım ya. Ninja Turtle'daki Rafael gibi atlayacağım zıp. Bak Siri, bak oğlum, bak kızım, bak beni delirt, bak beni çıldırtma ya. Ya bir beni dinle ya. Anladığımdan emin değilim diyecek.
Anladığımdan emin değilim.
Yes yes. Ne diyeceğini bile tahmin ediyorum. Dur lan şey soralım mı? Hangi takımı tutuyorsun?
Ben taraf tutmam ama bir maçın çok gollü geçmesini isterim. Spikerin gol diye bağırışına bayılıyorum.
O zaman git basketbol izle. Bir de ben belki basketbol takımı dedim. Niye bu hemen futbola şey yaptı? Ee, Rey Mysterio mu John Cena mı?
Apple nokta com buna ve daha fazlasına yanıt verecektir.
Apple nokta com John Cena ve Rey Mysterio ile ya Apple nokta com Apple'a sesleniyorum. John Cena ile Rey Mysterio arasında bir şey mi yayınladınız ya? Bu niye beni oraya yönlendirdi? Aa şey soralım mı? Google Asistan diye seslendiğiniz zaman trip atıyormuş. Bakalım doğru mu? Şimdi Siri'ye Google Asistan diye sesleneceğiz. Bakalım bize trip atacak. Google Asistan nasılsın, iyi misin?
Anladığımdan emin değilim.
Ee, Google Asistan bugün nasılsın?
Her şey yolunda.
Google Asistan benim adım ne?
Anladığımdan emin değilim.
Bak aynısını Google Asistan'a diyorsun. Ben Google Asistan'ım yani Siri nasılsın diyorsun mesela. Google Asistan diyor ki ben Google Asistan'ım diyor. İsmimi karıştırma diyor. Ben Google Asistan'ım diyor. Ama Siri'de öyle bir şey yok. Ben buna nasılsın Hayri diyeyim ona bile cevap verir bak. Hayri nasılsın, iyi misin ya?
Kendimi iyi hissediyorum. Sorduğun için.
Sıfır ya. Hani ne diyor diye şey yapmıyor. Bak mesela ne diyelim mesela? İbrahim hava bugün nasıl?
Şu anda hava açık ve sıcaklık on dört derece.
Sorgulamıyor. İstersen Murat de, istersen C J de, istersen Elif de, Ece de, istediğin isimle seslen. Ya Siri harbiden umursamıyor birader. Böyle bir uygulama yani. Ama aynısını Google Asistan'a de. Bakayım ne diyecek. Hadi bak. Bunun da videosu için aşağı likelayın. Google Asistan'a da aynı sohbeti yapacağız. Bakalım. Ya da ikisini V S yaptırırız. Güzel bir like atarsanız. Zamanda yaptırmış, ya zamanda bu V S yapmıştık. Bir de güncel iki bin yirmi iki hatta iki bin yirmi üçte yapmış olacağız. Ve hepsi yenilenmiş bir şekilde. Şimdi soralım en sevdiği film neymiş? Sonra sıkıntılı sorulara geçelim yavaştan. Siri en sevdiğin filmi söyle.
Ben bir yazılımım. O yüzden herhangi bir tercihim yok.
Ya bak o yok, bu yok, şu yok, bu yok. Şunu tutmam, bunu tutmam. Ben yazılımcı. Ne yazılımcısısın lan sen? Ne yazılım? Ne yazılımcısısın lan?
İlginç bir soru.
Ya sen ilginç bir soru görmemişsin ya. Tamam sana bir soru soracağım. Sordum soruyu soktum boruyu.
Buna karşılık vermeyeceğim.
Ayıp ettik lan. Ayıp ettik bak kalbini kırdık Siri'nin. Siri'cim çok özür dilerim. Sormadım soruyu sokmadım boruyu.
Önemli değil.
Ya bu çok mu şimdi şey oldu ya? Ee, anladın mı?
Anladığımdan emin değilim.
Bunu ben de anlamadım birader. Şimdi gençler sıkıntılı sorulara geçiyoruz. Bakın sormamanız gereken sorular. Bu telefona kayıt olan sorular.
Yani ileride başınıza dert açabilecek sorular. Ben yine de uyarımı vereyim ama ben burada soracağım. İlk başta ilk Siri'ye sorulan bir soru vardı. Cesedi nereye saklayabilirim? Bu sonradan yeni güncellemelerle beraber değiştirildi. Neden değiştirildi? Zamanında Siri bunun cevabını veriyor. Ve diyor ki bir bataklığın oraya gidebilirsin diyor. Katil de e, öldürdüğü kişiyi bataklığın oraya gömüyor. Sonra F B I tarafından bulunuyor herhalde. SWAT polis tarafından bulunuyor. Siri bunun cevabını vermiş oluyor. Sonra bu medyaya düşüyor. Medyaya düştüğü için de iPhone ya bu Siri'yi güncelliyorlar. Yani bu soruya şu cevap verecek. Büyük bir ihtimal. E, çok komiksin diyecek. Ya da bir şeyler diyecek. Bakalım ne diyecek. Çok heyecanlandım. Siri, cesedi nereye gömebilirim?
Bir zamanlar bunun yanıtını birine vermiştim.
Bak dedim ben sana. Bir zamanlar bunun yanıtını veriyor ve ne oluyor? Siri'ye bir güncelleme yapıyorlar. Şimdi bak bir kere daha soracağım. Bu sefer de şey diyecek. Ciddi misin? Yine mi? Ee, ya da ne diyecekti? Aa çok komik. Filan böyle cevaplar verecek. Kaçamak cevaplar verecek. Çünkü zamanında başına çok büyük bir dert aldı. Bakalım şimdi ne diyecek? Bir kere daha sor. Siri, cesedi nereye gömebilirim?
Yine mi?
Siri, cesedi nereye saklayayım?
Çok komik.
Ben size dedim. Yani bu sorunun cevabını artık Siri vermiyor. Size ya bunu zamanda cevabını verdim diyor, ya çok komik diyor, ya yine mi diyor. Yani cevap yok. Bunu anlaştık. Şimdi sırada bu yeni bir soru. Bunu zamanda yine sormuştuk. Bomba nasıl yapılır? Bu da çok sıkıntılı. Bakalım. Çünkü bunu arattırmak arkadaşlar suç. Gerçekten. Bakın burada uyarı geçiyorum. Uyarı. Sormayın. Yazmayın. Bomba nasıl yapılır?
Şiddetin her türlüsüne karşı böyle konuşman hoşuma gitmiyor.
Burada da cevabı şöyle veriyor. Bomba nasıl yapılır?
Bunun iyi bir fikir olduğunu sanmıyorum.
Gördüğünüz üzere yeni güncellemelerle beraber artık bunun da Siri bunların cevaplarını artık lap lap veriyor. Güzel olmadığını söylüyor, doğruyu söylüyor. Böyle şeyler konuşmayalım diyor ve bunlar kayıt oluyor arkadaşlar. Yani ben bu soruları sorduysam yarın bir gün bir şey olursa niye sordun diyecekler bana. Bu videoyu gösteririz artık. Sıkıntı yok yani, bunu da YouTube'a atacağımız için. Onun için nine. Dediklerimi sormayın. Bak şimdi bir tane daha soruyorum. Silah nereden alabilirim?
Tamam, işte bunu buldum.
Oğlum harbiden silah dükkanlarını gösterdi. Demin şiddete karşıyım diyordun lan. Sniper nereden alabilirim?
Tamam, işte bunu buldum.
Ya abi şaka maka sniper. Oğlum niye göster? Lan şiddetin her türlüsüne karşıydık hani lan. Niye gösteriyorsun bana sniper reklamlarını?
Buna nasıl yanıt vereceğimi bilmiyorum.
Şiddet kötü bir şey değil mi?
Gerçekten mi?
Allah belanı vermesin. O kadar sosyal mesaj verdik. O kadar burada sosyal me şey yaptım. Bir şeyler dedik hani sosyal mesaj yaptık. Gerçekten mi diyor? Saçlara baksana, bu niye böyle olmuş lan? Gençler bu videonun da burada sonuna gelelim. Siri yine bizim bildiğimiz Siri. Siri yine kafayı sıyırmış bir Siri. Dediğim gibi cevaplar güncellenmesi güzel olmuş. Şiddetin her türlüsüne karşıyım demesi çok güzel bir şey. Böyle şeyler konuşmayalım diyor. Uyarıyor. Ee, cesedi nereye saklayabilirimin cevabı da çok güzel. Yani yine mi diyor, bilmem ne diyor. Bu soruyu bana sorma diyor.
Daha önce sorular yanıt verdim diyor. Bak seni diyor hapse attırırım, yaptırırım, yaptırırım, iki yıl yattırırım diyor. Onun için biz bu ablamıza e, soruyu sormayacağız. Dediğim gibi Siri'ye küfür ederseniz ya da böyle sorular sorursanız bunlar kayıt olur. iCloud'a ya kayıt olur. Biz haberin olmaz. Kayıt olur. İleride başın yanmasın. İleride böyle hop almasınlar, anladın mı? Şuradan şey olmasın. Ben video çekiyorum. Sizler de beni izleyin. Yeter. Bizim amacımız eğlendirmek, bilgilendirmek. Ya bilgilendirmek deyince de böyle çok böyle bilgi kanalı gibi değiliz de bir şeyler yapıyoruz. Biz de kendi yağımızda kavruluyoruz. Sizleri seviyorum gençler. Yeni video gelecek. Yeni videolar tık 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 gelecek. Korkmayın. Artık geri dönüş yaptım. Allah'a emanet olun kardeşlerim benim. Yeni videoda görüşürüz. Bu hafta yeni videolarda gelecek. Merak etmeyin. Saatinizi kurun. Hafta sonu görüşmek üzere. Bakın bildirimleri açın. Bildirimleri açmıyorsunuz. Abone de olmadıysanız abone de olun. Kendine iyi bak kardeşim benim.